Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Şu anda üçüncü nesil Honda H R V'nin ya da H R V'nin nasıl demek istiyorsanız lansmanındayız. Sizlere bir otoparktan seslenmek durumundayım. Dışarıda korkunç yağmur yağıyor. Dolayısıyla ben de aracı temizken hazır bir tanıtayım dedim. Lafı uzatmayalım, isterseniz tasarımla başlayalım. Şimdi yeni nesil H R V'nin tasarımı önden baktığınızda bence bir sürü araca benziyor ama ben en çok bir önceki nesil Hyundai Tucson'a benzettim. Özellikle ince led farlar, dik yerleşimli geniş ön panjurla bayağı bir Tucson'a benziyor. Bir de şurada bir detay var, bilmiyorum görebilecek miyiz ama üç tane şerit var burada. Bilmiyorum aslında bunun ne olduğunu bir sorayım Hondacılara. Çünkü Honda renkleri değil yani. Gerçi Honda renkleri. Doğru, Formula birde kullanıyorlar bunu. Kırmızı, lacivert ve beyaz. Neyse, tampon yeterince dinamik görünüyor bence. Aşağıda sis farlarımız var. L E D sis farları aynı yukarıda olduğu gibi. Hafif böyle korumamsı bir oluşum var burada. Görüyorsunuz tampon koruması. Yan tarafa geçtiğimizde on sekiz inç çaplı jantları görüyorsunuz ki bütün araçlarda on sekiz inç çaplı jantlar standart donanımda bulunuyor. Bu araç Style paketli, yani üst paket, bir de Advanced paketi var. Yalnız şunu söyleyeyim, bence Advanced paketi, alt paket daha güzel görünüyor. Onun nedeni de birincisi bu araçta siyah tavan standart, siyah yan aynalar standart zaten burada görüyorsunuz. Demin de dediğim gibi on sekiz inç çaplı jantlar her araçta standart ama aracın tavanı aynı renk olunca bir de şöyle göstereyim hemen. Tavan rayları bu araçta standart, alt pakette yok. Onlar olmayınca sanki daha alçakmış, daha dinamikmiş gibi görünüyor araçlar. Bu arada şöyle de kırmızı bir şerit geliyor Style paketle birlikte, onu söyleyelim. Ee, onun dışında ne var aracın tepesinde? Zaten dedim siyah bir tavanımız var. Cam tavan bulunmuyor bu arada donanımlar arasında, opsiyon olarak bile alamıyorsunuz. Tavan rayları gövde rengine boyanmamış, gri renkli geliyor. Siyah da boyanmıyor. Siyah boyanan şey buradaki yüzgeç anten. Şimdi yan tarafta ne enteresanlık var? Bir önceki nesilde olduğu gibi şu arka kapı kolları gizlenmiş durumda C sütunun tarafına. Bir de yan aynalarımız eskiden şuraya sabitlenmişlerdi. Şimdi aşağıya sabitlenmişler. Buradaki kör noktayı iptal etmek için. Onun haricinde şu arka tarafa bir bakalım isterseniz. Şurada küçükten bir spoilerimiz var ama şık görünüyor. Şunların opsiyon olması lazım bu arada. Aksesuar olarak gösterdiler çünkü bize deflektörleri. Ama güzel görünüyor, onu belirtelim. Şimdi eski aracın arka tarafı daha bir bombeliydi hatırlarsanız. Daha köşeli olmuş yeni nesilde ama bence şık duruyor. Yani şuraya şöyle bakarsanız bayağı hoş bir görünüm elde etmişler. Bu arada yan tarafta çamurlukların üzerinde ve kapıların altındaki korumaların siyah renkli ve böyle mat siyah değil, bildiğiniz parlak siyah olduğunu da belirteyim. Kapılar da Aşağıya kadar açılıyorlar. Böylece girip çıkarken yağmurlu havalarda paçalarınız temiz kalıyor. Şimdi bagaj bölümüne geçelim isterseniz. Bu arada stopları da açtım sizler için. Gayet güzel görünüyorlar hakikaten. Şöyle yakından bakıyorsunuz, üç boyutlu görünüyorlar. Bagaj boyunca uzanıyorlar zaten böyle boydan boya ve hemencecik de <laughs> kapanıyorlar gördüğünüz gibi. Neyse, biraz daha anlatmaya devam edelim. Burada tamponun neredeyse olmadığını görüyorsunuz. Hiçbir çıkıntı yapmıyor. Tampon diyebileceğimiz kısımsa genel olarak yan taraftaki korumalar gibi parlak siyah renkli. Aşağıda da böyle gümüşümsü diyeceğim ama daha çok böyle altınımsı renkli bir koruma var. Egzoz da şu şekilde yer alıyor. Torsiyon çubuklu arka süspansiyon sisteminde göstermeye çalıştım sizlere. İsterseniz doğrudan bir bagaja geçelim. Hop. Bir kere bipleyip elektrikli olarak açılan bir bagaj kapağımız var ve şunu da söyleyeyim sizlere. Şu tuşa basarsanız eğer anahtarınız da cebinizdeyse, tabii şu anda yanmıyor çünkü anahtar benim cebimde değil. E, araçtan uzaklaştığınızda bagaj kapağı otomatik olarak kapanıyor. Şimdi şunu belirtelim. Honda bu aracı C segmenti olarak pazarlıyor ama bence C segmenti olarak pazarlamasınlar. Çünkü bagaj hacmi C için bayağı küçük. B S U V'leri geçtim. B hatchbacklerde bile daha büyük bagaj hacimleri bulunuyor. üç yüz dört litre şu anda bu aracın bagaj hacmi. Yalnız Advanced paket alırsanız şurada bir boşluk oluyor. Aynı sağ tarafta olduğu gibi. Burada gördüğünüz gibi ses sisteminin subwoofer'ı var. O da hacimden çalıyor biraz. İyi ki de burada çekiyorum bu arada. Çünkü aydınlatmasını da göstermiş oldum sizlere. İki tane L E D aydınlatması var. Güzel de aydınlatıyorlar bu arada bagajı. Zaten biliyorsunuz Honda'ların pandizotları güzeldir, hafiftir ve gayet güzel sökülüp de sağa sola koyulabilir. Bu araçta da aynı şekilde böyle Civic'lerde olduğu gibi bir pandizot bulunuyor. Gerçi Civic sedanlar geliyor bize. Hatchback'leri görmedik daha biz. Ama onlarda da bu şekilde böyle pandizotlar var. Kolayca çıkarılabilip sağa sola koyulabilen. Şimdi bagaj zemini kaliteli bir malzemeden yapılmış. Alt tarafında bir göz var. Gözünde üstünde kapağın altında böyle lastikleriniz var. Bir şeyler sabitlemek istiyorsanız eğer. E, kanca karşılıklarınızı görüyorum o tarafta. E, daha gündüz gözüyle göstermeye çalışırım. Arka koltuk sırtlıkları yatırılabiliyor asimetrik olarak. Artı arka koltukların oturak bölümleri de cazdan hatırlayacaksınız. Yukarıya doğru katlanabiliyor. Daha yüksek yükler, hacimli yükler yüklemek istiyorsanız aracın içerisine. Ve elektrikli bagaj kapağımızı da kapatalım isterseniz içine geçelim aracın. Ama içine geçmeden önce sorayım size. Sizce üçüncü nesil H R V mi daha güzel görünüyor yoksa ezeli rakibi Türkiye'de üretilen Toyota C H R mı? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, H R V'nin ya da H R V'nin artık ne demek istiyorsanız arka bölümü de gördüğünüz gibi. Boyun bir yetmiş yedi, diz mesafesi bayağı iyi. Yani C segmenti diyorlar ya, işte aha C segmenti burası ki C için bile gayet güzel. Taban enteresan aslında, ön koltukların altına doğru yukarıya doğru gitmeye başlıyor. Çünkü benzin deposu ön koltukların altındaymış. Bu da ilginç bir detay. E, bataryalar arkada, benzin deposu ön koltukların altında. Şimdi burada olumlu olarak söyleyebileceğim şeyler, açık renkli döşemeler var. Her yerde yok üstelik. Yani çok açık renkli döşeme işte çabuk kirleniyor falan diyorsanız üzülmeyin. Çünkü yerler mesela siyah renkli. İşte konsolun üst kısmı siyah renkli. Kapılarda görüyorsunuz zaten. Bej döşemeler ancak böyle ortalarda ve kolunuzun dayandığı yerlerde. Ön koltuklarda oturak bölümleri siyah ve sırtlıkları bej. Bu sayede de zaten bayağı bir içerisi açılmış. Mesela Toyota C H R'da her taraf siyah biliyorsunuz. O bayağı içinizi yani böyle kapıyor. Hakikaten kapıyor. Yani ol, olduğundan daha küçük gösteriyor iç mekanı. Burada ise olduğundan daha geniş gösteriyor iç mekanı ki zaten geniş. Onun için zaten şöyle de yapayım kafalığımı. C segmenti konforunu yakalayabiliyorsunuz. Tavan döşemesi de gayet güzel, açık renkli ve <laughs> ben şu lambaları çok sevdim. L E D lambalar var ve dokunmatik olarak açılıp kapanabiliyorlar. Ee, çok hoşuma gitti bu aydınlatmalar. Her iki tarafta da var birer tane. Ee, hoşuma gitti. Hoşuma giden bir diğer şey de normalde Japonlar biliyorsunuz sürücü koltuğunun arkasına cep koymuyorlar. Yolcu koltuğunun arkasına koyuyorlar. Burada hem cep var hem de cebin sağ tarafında bir tane cep telefonu için özel küçük bir cep var. Güzel donanım bu. Şimdi arkada ilginç şekilde kapı içi cebi bulunmuyor ama bardaklık var bir tane. Pencere açma kumandasının hemen önünde bir bardaklık var. Arkasında da ıvır zıvır koyabileceğiniz büyüyecek bir yer var zaten. Bu çekme kolu olarak kullandığınız yere bir şeyler koyabiliyorsunuz. Onun haricinde şunu göstereyim. Kol dayanağı var. Yani süper kaliteli hissettirmiyor bu kendisine ama en azından iki tane de bardaklık burada var. Arkada havalandırma çıkışları var. Onun altında bir çift U S B portunuz var. Onun da altında bayağı büyüyecek bir cebiniz var. Ve şunu söylemek istiyorum. Arkada taban bayağı bir düz. Bu bayağı bir avantaj bence H R V için. Arkadan tabii itiş olmadığı için dört tekerlekten çekişli versiyonu yok bu aracın. Ee, burada bir şaft tüneline gerek duymamış Honda. Ha, bunun haricinde araçta Magic Seat var zaten. Bu oturak kısmını yukarıya doğru katlayabiliyorsunuz koltukların. Koltukların altı boş demek oluyor bu da. Ve ayaklarınızı böyle bayağı kendinize doğru çekebiliyorsunuz. Burada çektiğinizde koltuk altında herhangi bir şeye çarpmıyor. Bunlar güzel özellikler. Baş mesafesi yalnız B segment S U V seviyesinde, onu söyleyeyim. Aracın dışarıdan sportif görünmesini sağlayan şu tavan çizgisi baş mesafesini biraz kısıtlamış. Cam tavanı da yok. Opsiyonel olarak bile alamıyorsunuz. Ama en azından beyaz renkli döşeme içeriği açık göstermiş. Şimdi öne geçelim isterseniz. Diyorum ama demeden önce buradaki plastikler sert. Onu belirteyim. Öyle geçelim ön tarafa. Şimdi öne geldiğimizde beni sürprizler karşılıyor. Birincisi hakikaten premium görünüyor burası. Evet, yeni Honda modellerinden bayağı bir parça var. İşte direksiyon simididir, gösterge tablosudur, dokunmatik ekrandır, havalandırma kumandalarıdır. Bunların hepsi yeni diğer Honda modellerinden, işte Jazz'dan, Civic'ten alınma. Ama bence güzel tasarımlar.
Ve güzel oturmuşlar araç içerisine. Şimdi benim sevdiğim şey zaten arkada da söyledik. Beyaz döşemeler var. Daha doğrusu krem rengi. Bu krem rengi gerçekten açmış içeriği. Bu arada krem rengi istemiyorsanız giriş paketini alabilirsiniz. Giriş paketinde her yer simsiyah oluyor. Onun için sevmiyorsanız eğer böyle hafif açık rengi onu tercih edebilirsiniz ve çok donanım farkı da yok. Hatta şimdiden söyleyeyim bile. Birincisi ses sistemi biraz daha kötü. Ee, ama onun avantajı var. Bagajınız büyüyor. Çünkü subwoofer'ınız olmayacak bagajda e, giriş seviyesi alırsanız. E, onun dışında ne yok? Ha, şurada e, kablosuz şarj istasyonumuz var mesela. O araçta düşük seviyede o yok. Köşe aydınlatmaları, direksiyonla birlikte sis farlarının köşeleri aydınlatma olayı yok mesela. Bir de dışarıdaki görüntü kitiniz yok ki ben zaten dışarıya anlatırken de söylemiştim. Bence kitsiz daha güzel görünüyor araçlar. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani birkaç tane daha hoparlörünüz eksiliyor. Yani bilmiyorum. Hani çok fiyat farkı yok ama daha güzel görünüyor derseniz diğer aracı seçebilirsiniz. Hele de iç mekanı siyah istiyorsanız diyorum ve detaylara geçelim isterseniz. Honda'nın güzel düşündüğü bir özellik var. Şimdi bazı insanları klima biliyorsunuz rahatsız ediyor böyle üzerine üzerine üflemesi. Onun için kapatıyorlar ama kapatmanız gerekmiyor bu araçta. Kenardaki klima üfleşleri, daha doğrusu havalandırma üfleşlerine özel bir fonksiyon eklemiş Honda. Buradan bir kere inanılmaz kaliteli hissettiren bir düğmeyle ayarlayabiliyorsunuz bunu. Zaten bu çıt sesini duyabiliyorsunuzdur bile büyük ihtimalle, çıt çıt diye ses çıkarıyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. İsterseniz kendinize üfletebiliyorsunuz. İsterseniz köşelerdeki bölüme üfletebiliyorsunuz. Bu şöyle şu yandan böyle bir perde yaparak arkaya doğru gidiyor. Size vurmuyor. İlginç bir donanım. Yani benim bir sorunum olmuyor klima ile ilgili ama olanlara kulağına küpe olsun, gerçekten ilginç bir donanım. Onun dışında kapı içlerinde arkada olduğu gibi şurada büyüyecek, çekeceklerde içinde cepler var. Ama arkada olmayan kapı cepleri burada var ama biraz darlar. Onu da belirtelim. Neyse ki sürücünün sol dizinin önünde bir cebiniz daha var. Bu da kullanışlı bir cep. Direksiyon simidiniz çok güzel görünüyor. Küçücük göbeği var ve hakikaten şık görünüyor. Isıtması da bulunuyor. Buradan kumanda edebiliyorsunuz. Dokunmatik ekranı zaten diğer Honda'lardan da tanıyorsunuz. Çok daha hızlı eski ekranlarına göre, özellikle bir önceki nesil H R V'ye göre bayağı iyileştirilmiş bir ekran. Kısa yol düğmeleri de var ve kısa yolu aşağıdaki düğmelerden de kumanda edebiliyorsunuz ve bu düğmelerin kumandası gayet kolay. Yani bunları da çok az bakarak kumanda edebilirsiniz. Öyle diyeyim. Çünkü hem büyük tasarlanmışlar hem de en aşağıya yerleştirildikleri için hani başka bir şeye basmayayım aman demiyorsunuz en azından. Güzel bir tasarım. Zaten havalandırma kumandaları gayet güzel. Onun altında bir cebiniz var. Cep telefonunuzu şarj etmek istemiyorsanız buraya koyabilirsiniz. Şarj etmek istiyorsanız aşağı koyabilirsiniz. Bu arada istemezseniz onu da kapatabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. İki tane U S B, bir tane on iki volt soket var burada. Burada sürüş modlarınızı ve yokuş iniş asistanını devreye alabildiğiniz yer var bu konsolda. İki tane bardaklığınız var. Buradaki kol dayanağı ileri geri gitmiyor maalesef ama kalite Yani derimsi bir malzemeyle kaplanmış. Altında da küçük sayılabilecek bir göz var. Görüyorsunuz böyle küçük bir kahve dik bile durmuyor. Yatırmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Havalandırma ızgaraları ortadakiler de güzel gizlenmişler. Bu arada ekstra bir hoparlörünüz var bu araçta. Üst seviye ses sistemi olduğu için o da güzel şık bir şekilde gizlenmiş bu dokunmatik ekranın arkasına. Havalandırma ızgaraları da her iki tarafına alınmış. Torpido gözünüz çok büyük değil ama çok yavaş açılıyor böyle. Hakikaten böyle bir Rolls Royce'un içerisindeymişsiniz gibi yavaş yavaş açılıyor. Bunun dışında ne denebilir? Koltuklarınız rahatlar ama bel desteği biraz istiyor, onu söyleyeyim. Yol boyunca da zaten birazcık eksikliğini hissettim onun. Uzun yolda hafiften yorabilirler belinizi. Bunu belirteyim. Ama isterseniz bir de yola çıkalım. Yolda nasıl gidiyormuş araç onu bir görelim. Evet, trafiğe çıktık. Vay, bu arada benzinimiz yarım depoymuş. Acaba gidebilir miyiz diye bir sorun yok. Zaten kırk litre bir deposu varmış aracın. Onun için yirmi litrenin biraz üzerinde benzinimiz var. Onun için korkmamıza gerek yok ve bir hibritle beraberiz. Özellikle şehir trafiğinde, dur kalk trafikte çok avantajlı biliyorsunuz hibritler. Neyse, isterseniz ses izolasyonuyla başlayalım. Şimdi daha çok İngilizler bunun ses izolasyonunu beğenmemişler ama yani çok da kötü değil. Ben bu aracı B segmentinde olarak değerlendirmeyi seçenlerdenim. Onun için yani B segmenti için kabul edilebilir bir izolasyona sahip. Lastik sesi evet biraz geliyor. Rüzgar sesi idare eder bence. Motor sesini özellikle çok takmışlar. Evet tamam, köklerseniz gaz pedalını motor sesi ekstradan geliyor içeriye. Ama yani bence köklemezseniz gayet güzel. Sadece elektrikli olarak da kullanabiliyorsunuz aracı. Şu an benim yaptığım gibi Eko modundayım. Bu arada yarışıyoruz. Gideceğimiz yere, Sarıyer'e bu arada. Zeytinburnu'ndan Sarıyer'e gidiyoruz. En az tüketen kupa alacak bir tane. Dün dört nokta dört ile kazanmışlar. Bakalım bugün kaçla kazanacak kazanan arkadaşımız. Ben kazanamayacağım büyük ihtimalle çünkü az tüketmeye çalışmıyorum. Sizlere normal trafikte ne kadar yakıyor onu göstermeye çalışıyorum. Şu anda tabii gösteremeyeceğim ama dönüşten sonra kaydedeceğim kaç yaktığını ve şuraya da yazıyor olacağız. Aşağılara yazıyor olacağız. Aklınızda bulunsun. Bence araç tam bir şehir içi aracı. Tamam, sürüş modlarınız var. Ekonomi, normal ve spor modlarınız bulunuyor. Ve o modları değiştirdiğinizde işte gaz pedalına müdahale değişiyor. Direksiyon sertliği değişiyor. Ekonomide ve konforda normal modda direksiyon çok hafif. Bana çok hafif geliyor yani, bilmiyorum. Ama tabii park manevraları bayağı rahat olacaktır. Onu da belirteyim. Bu arada park manevraları demişken aracın boyutları B ile C arasında bulunuyor. C diyor Honda ama bence demesinler C. Eskiden de zaten böyle büyüyecek bir B gibiydi. Şöyle diyeyim, Peugeot iki bin sekizden dört santimetre daha uzun araç ama Nissan Qashqai'den, ki C segmentinin en küçük aracıdır, dört buçuk santim daha kısa. Dolayısıyla B'ye teknik olarak daha yakın.
E, park manevraları da o kadar zor olmuyor. Zaten bayağı yüksek bir oturma pozisyonuna sahipsiniz. Araç köşeli. Önde arkada park sensörleriniz var. Geri görüş kameranız da bulunuyor. Hatta aynalarınız da bayağı büyük bu arada. Zaten bilmiyorum şuradan görüyor musunuz ama epey bir büyükler. Böyle kare şekilliler. Onun için park manevralarında sorun yok. A sütunları da bayağı darlar bu arada. Onu da belirteyim. Dışarıda da söylediğim gibi yan aynalar da camların altına sabitlendiği için çaprazdan da görüşünüz gayet güzel. Onun için manevralarınız güzel. Gaz fren pedallarına kolay alıştım. Zaten dediğim gibi farklı modları var aracın. Alışamazsanız o modlar arasında geçiş yapabilirsiniz ve alışabilirsiniz. Koltuklar rahat ama yan destekleri çok süper değil. Onu söyleyeyim. Isıtmalılar. Artı direksiyonda da ısıtma var. Şurada bir düğme var. Basıyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Dijital gösterge paneliniz, daha doğrusu yarı dijital gösterge paneliniz hoş. Zaten diğer Honda modellerinden de biliyorsunuz kendisini. İçerideki dikiz aynanız gayet güzel bu arada. Onu belirteyim. Arka camınız yatık olmasına rağmen büyük ve arkadaki kafalıklar gayet güzel gizlenebiliyorlar. Koltuk sırtlıklarına kullanılmadıkları zamanlarda. O da güzel bir özellik. Şimdi araç caz temelleri üzerine geliştirilmiş. Bak C segmenti diyorlar ama B segmentindeki aracın temelleri üzerine geliştirilmiş. Ama hibrit sistemde bazı farklılıklar var. Tamam, bir beş motor aynen duruyor. Turbosuz, murbosuz, atmosferik emişli. Ama bir, gücü artırılmış. İki, elektrik motorlarının gücü artırılmış. İki tane elektrik motoru var. Üç, bataryaların kapasitesi artırılmış ama çok kapasitede beklemeyin. bir nokta bir kilowatt saat kapasiteleri var yaklaşık olarak bataryaların. O da tamamen elektrikli kullanmak isterseniz böyle iki iki buçuk kilometre gibi bir menzil sunuyor. Onun için yani elektrikli tamam kullanabiliyorsunuz. Benim şu anda yaptığım gibi ama yani çok da bir menzil beklemeyin. Daha çok tüketimi düşürme üzerine kurulmuş. Hani içten yanmalı motora yardım edeyim diye var orada elektrik motorları, onu söyleyelim. Yol tutuşuna İstanbul trafiğinde bakamıyoruz ama süspansiyon sistemi bana sert geldi. İngilizler özellikle çok yumuşak olduğunu söylüyorlardı ama yumuşak yumuşak değil. on sekiz inç çaplı jantlar da standart dedik. Arka tarafta da torsiyon çubuğu var. Onun için hafif hafif sekiyor yani, dikkatli olun. Ben özellikle bozuk trafikte giderken dikkat ettim ve otoparktan çıkarken tabii e, bayağı büyük kasisler var. Daha doğrusu küçük ama dik kasisler var. O kasislerden geçerken mesela epey bir sarsıyor aracı. Onu belirtelim. Bu arada fren enerjisi geri kazanım sistemi de mevcut araçta ve onun seviyelerini de ayarlayabiliyorsunuz. Elektrikli otomobillerinkinden daha çok ayarlamaya izin veriyor. Geçen hafta mesela Mercedes E Q S kullanıyordum. Onda üç kademe vardı. Bunda altı kademe birden var. Ama sinir olduğum bir şey sürekli geri dönüyor. Yani ben maksimum kademe diyorum. Ondan sonra bir süre sonra tekrardan kendi istediği kademeye geri dönüyor. Böyle bir beş saniye sonra. O bir garip geldi bana. Ama fren olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Özellikle trafikte. Tabii bu ne demek oluyor? C V T imsi şanzıman var demek oluyor. Aslında teknik olarak C V T değil, E C V T diye geçiyor bu şanzımanlar. Ve yapısı biraz farklı C V T'lerden ama hissiyatı C V T ile aynı, yani vites değişmiyor. Bunu söyleyebiliriz. Vites değişmediği gibi hani simüle edilen vitesler de yok. Bu direksiyon arkasındaki kulakçıklardan da bir şey değiştiremiyorsunuz. Buradan da değiştiremiyorsunuz. Biraz daha şarj etmesini istiyorsanız bataryaları devirli olsun istiyorsanız mesela B'ye çekiyorsunuz buradan vites kolunu.
Ve şarj etmeye başlıyor bataryaları. Özellikle yokuş inişlerde işinize yarıyor bu. Hem motor kompresyonunu kullanabiliyorsunuz hem de bir taraftan da şarj ediyor işte bataryaları. Bir taraftan da fren enerjisi rejenerasyonunu açarsanız maksimuma, yani şöyle kırk beş dereceden gayet rahat yavaş yavaş inebilirsiniz. Onu söyleyelim. Ama görüş açılarını beğendim. Yani dışarıdan özellikle böyle hani kupemsi bir görünümü var ya aracın, o biraz korkutuyor insanı ama korkmanıza hiç gerek yok. Gerçekten de güzel açıları var. Tamam, şu C sütununda kör alan var ama bence yeterli açıyı sunuyor. Durun bakayım en alçak pozisyonda. Aa bir dakika, en alçak pozisyondaymışım zaten. Evet, bayağı yüksekte oturuyorsunuz. Boy bir yetmiş yedi ama yani kaputun önünü bile görebiliyorum neredeyse, onu söyleyeyim. Ya bu arada izolasyonu beğendim demiştim ama yok ya. Yani E beş trafiğindeyim şu anda. altmışın üzerine çıktığınızda lastik sesi bayağı bir gelmeye başlıyor, onu söyleyeyim. Motor ve rüzgar konusunda hala aynı şeyi düşünüyorum. Kötü değil B segmenti için yalnız. Ama yani lastik sesi geliyor ki Michelin Primacy dörtler var yani. Çok sesli lastikler değil bunlar. Onu böyle bir parantez içinde söyleyelim. Bir de isterseniz aracın fiyatlarına gelelim. Style paketi şu anda içerisinde olduğumuz altı yüz seksen beş bin lira. Advanced paketi, giriş paketi yani altı yüz elli bin liraya sizin olabilir. Sadece hibrit satılıyor araçlar bu arada, onu da belirtelim. Ve işte sizlere üçüncü nesil Honda H R V lansmanından aktaracaklarım da bu kadar. Ve diyorum ki şimdi söz sizde. Ne dersiniz? üçüncü nesil H R V mi yoksa Türkiye'de üretilen Toyota C H R mı? C H R biraz daha pahalı en azından üst donanım seviyesinde ama bilmiyorum, belki ezeli rakibi olabilir. Dediğim gibi söz sizde. Hepinize iyi sürüşler.